Usta Kuşçu kanalından hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akrilik boyayla kümese bir şeyler yazmaya çalışacağım. Yani bu tadilat part iki. Part biri çekmiştim, part ikiyi daha çekmedim. Tadilat part ikiyi çekiyorum şu an. Şimdi arkadaşlar e, kümesi ön kısmına ya kanalın ismini yazacağım ya da kendi adımı yazacağım şu şekilde. Kuşçu Çınar ya da Kuşçu Çınar Çakır falan gibi şeyler yazacağım. Şimdi kümese geldik sayılır. Biraz az kaldı arkadaşlar. Evet. Geldik. Heh, kümes anahtarını almışım. Arkadaşlar bu arada yeni bir kuş aldım. Kısaca göstereyim.
Şimdi arkadaşlar kızıl benekli, biraz kuyruğunda aklık var, ak kuyruk var. Kızıl benekli dişi bir tane karanfilli. Kızıl benekli karanfilli dişi. Sabuni diyebilirim aslında buna da. Sabuni gibi. Çok güzel bir dişi. Şöyle kuşçu Çınar yazabilirim. Yazılıyor arkadaşlar.
Kuşçu yazdım arkadaşlar. Kamerada belli olmayabilir. Kuşçu yazdım. Şimdi Çınar yazacağım. Kuşçu yazdım. Kuşçu Çınar yazdım. R'yi yapıyorum. Arkadaşlar bunu azıcık sallamak lazım. Tamam.
Evet arkadaşlar, Kuşçu Çınar yazdım. Çok da güzel oldu. Fırçamızı yıkayalım. Evet arkadaşlar, fırçamızı da yıkadık. Şimdi malzemelerimizi poşetimize koyalım. Şimdi malzeme kutumuzun da içine koyduk. Çok güzel oldu bence. Yani Kuşçu Çınar yazdım, mükemmel oldu. Kamerada gözükmüyor arkadaşlar. Kamerayı azıcık şu tarafa çevirsem mi? Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz. Şöyle Kuşçu Çınar. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar bu arada kümesi tıraş yapmıştık. Bunun videosunu çekemedim çünkü telefonumun şarjı yoktu o sıra. Bunu yaptığımız gün videosu gelemedi. Part iki normalde bu olurdu. Ama işte gösteremedik. on tane kuş var arkadaşlar. Bir tane kızıl benekli akkuyruk var. Kızıl benekli akkuyruk. Kızıl benekli karanfilli akkuyruk dişi. Çok güzel yani. Bu kuş. Adam dedi uçurursun dedi. Uçurabilirmişim yani. Gelirse de oraya verecek bana göre.
Bir yem atalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar terasımıza çıkalım. Kuşlar bayağı bir acıkmış ya. Kuşlar şu an yemleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle kuşlarımızı da gösterebilir miyiz? Görünüyor mu bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.